Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. Çocuklar evdeler maalesef. Okul kapalı, yani okul açık da evde çalışıyorlar daha doğrusu. Okullara gidilmiyor maalesef. Seviye burada çok yüksek olduğu için. Şöyle sabah.
Anne, Ben çizdim.
Efendim annem. Tamam. Tanay'ın öğretmeni mesajlarını yollamıştı sabahleyin. Ders çalışması için. İşte böyle şekiller, evdeki eşyalardan bir şeyler, bir hayvan, bir başka bir şey yapsın diye, böyle hem de şekilleri öğrensin diye şekilli şekilli kağıt keserek, şekilleri söyleyerek şöyle bir canavar yaptık biz. Değil mi Tanay? Canavar yaptık değil mi annem? Ne olsun canavarın adı? Adı ne olsun monster'ın? Bunları hep sen duvara yapıştırdın, bu yapışkanları. Hepsini duvara yapıştırdın. Hadi neyse, bunları çiz. Burada bak, rainbow renklerini bulalım, onları çiz.
Rainbow.
Green.
Green.
Ne oldu upsi upsi Tanay?
Pink, blue and blue sky and green and yellow and orange yellow and red.
Blue sky. And Bravo. Bravo.
Holiday.
Evet, Şafak da burada kendi kitaplarıyla dersini çalışıyor. Normalde canlı ders almaları gerekiyor Şafak'ın sınıfı. Hatta Tanay'ın sınıfının da öyle yapılacakmış. Şafak'ın sınıfının e-mail adresi maalesef hata veriyor. O yüzden ben mesaj yolladım okula. Onların cevabını bekliyorum. Giriş yapamadık yani canlı sınıfa. Google Classroom diye geçiyor. Yani canlı ders yapacaklar. Biz giriş yapamadık maalesef. İlk gün böyle geçti. Şafak da kendi kitaplarıyla çalışıyor. Bir şey sormak istersen sor annem, tamam mı?
Tamam.
Evet, herkese tekrar merhaba. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Gösterdiğim gibi çocuklar evde ders çalışmaya çalışıyor. Okullar açık değil maalesef ama çalışan ailelerin çocuklarını alıyorlar okula.
Tanay ve Şafak'ı da çağırdılar. Hatta önce Şafak için aradılar. Sonra Tanay'ı da kabul ettiler. Haftanın belli bir günleri alacağız dediler. Saatler de değişik olabilir dediler. Ama haber bekliyorduk biz de. Bugün aramışlar Cengiz'i. Salı, çarşamba ve perşembe günleri gelebilir çocuklar demişler. Gene aynı saatte. Tanay gene 3 saatlik gidecek. Aynı saatinde başlayıp aynı saatinde bitecek. Şafak da gene aynı saatinde sabah bırakıp öğlen 3'ü 20 geçe alacağız. Hatta 10 dakika gene değişiklik var. 3.30'daydı normalde. 3'ü 20 geçe de Şafak'ı okuldan alacağım. Yani salı, çarşamba ve perşembe, bilmiyorum yarından, bu haftadan mı başlamamız gerekiyor? Öbür hafta, gelecek hafta mı başlayacağız bilmiyorum gene. Cengiz'le bir konuşurum gene tekrar bunu. Öyle evdeyiz. Çocukları ders çalıştırmaya çalışıyorum. Sabah ortalığı, sabah dağınıklığı toplanacak ev. O şekilde. Daha sonra tekrar görüşürüz o zaman. Evet, çocuklar biraz oynadılar. Ders çalıştılar. Buraları gördüğünüz gibi böyle dağıtmışlar. Buraları toplayacağım şimdi. Ondan sonra da yarın için, okul için onların çantalarını hazırlamam lazım. Onları hazırlayacağım ama önce şuraları bir toparlayayım. Şuraların bir tozunu alayım ben.
Evet, çocukların eşyalarını buraya çıkardım. Şafak'ın yüzme dersi var yarın normalde okulda. Yani daha doğrusu yüzme dersi veriyorlar mı bilmiyorum da ders olarak mı veriyorlar? Yani spor amaçlı mı yaptırıyorlar bilmiyorum da yüzmeleri var daha doğrusu. Şafak'a öğretiyorlar mı diye sordum da öğretiyorlar dedi. Gösteriyorlar dedi. Yoksa yani çocuklar spor amaçlı giriyorlar. Yani sadece tabii yüzme bilip bilmediğini bildirmemiz gerekiyor. O şekilde yani spor amaçlı havuzları da var. Havuzu da var okulun. Yarın yüzme yapacaklarmış yani. Geçen sezon başlayacaktı tabii ki doğal olarak okul açıldığında başlayacaklardı ama başlayamadılar. Bir de böyle katkı parası normalde ücret ödemiyoruz. Yani mecburi de değil ama böyle katkı parası istiyorlar. Ben veriyorum şahsen. En son gene vermiştim, 5 pound ödemiştim. Daha önce 10 pound'tu bu olaylar falan çıkmadan önce, bu virüs virüs. Normalde 10 pound'tu, şimdi 5 pound yapmışlar. Şöyle yüzme şapkası, yüzme gözlüğü ve havlu koyuyorum. Bir de şöyle terlik koyuyorum. Bir de iç çamaşırı koyuyorum kuru. Giderken mayosunu giydireceğim çünkü. Bu şekilde Şafak'ın yüzme çantası hazır. Normalde beden eğitimleri günleri dışında başka bir gün oluyordu yüzmeleri, yüzme dersleri. Ama bu sefer beden eğitimine eklemişler onu. Beden eğitiminde yüzme yapacaklarmış yani. Normalde çarşamba günleri zaten beden eğitimi dersleri vardı. İşte çarşamba günü yüzme yapacaklarmış. Şöyle de Tanay'ın yedek kıyafetlerini koyuyorum. İç çamaşırı ve kıyafet. Şu şekilde.
Şöyle akşamda şu kenarına suyunu koyarım, suluğunu. Suluk almıyorum çocuklara çünkü kaybediyorlar. En son aldığım şafa aldığımda zaten bozuktu. Hep akmıştı beslenme çantasına. O yüzden normal bizim kullandığımız pet şişelerden kullanıyorum. Çocuklara onlardan koyuyorum. Çocukların çantası bu şekilde hazır. Umarım anlatabilmişimdir. Karman çorman oldu. Bir karıştırıyorum, tekrar başlatıyorum. Umarım kafanız karışmamıştır. Kafanız karışmışsa sorabilirsiniz. Daha sonra görüşürüz. Ben daha sonra yemek yapımına başlayacağım. Böyle börek yapayım diyorum. Kıymalı börek yapayım diyorum. Bir de çorba koyacağım şimdi ocağa. Mercimek çorbası. Tavuk suyuna güzel olur. Bir de işte kıyma kavuracağım. Börek yapacağım. Muska şeklinde sarabilirsem, becerebilirsem o şekilde yapmak istiyorum. Kızartır mıyım, fırına mı atarım? Hiç şu anda kararsızım. Bir denerim. Birazını kızartırım belki. Birazını fırına atarım herhalde. Bakacağım artık. Hadi görüşürüz. Evet, kıymayı kavurdum şu şekilde. Böreği yapacağım şimdi. Şöyle mercimeğim de pişiyor. Yufkaları böyle kestim artık. Şimdi kıyma daha sıcak aslında ama saat de 6'ya geliyor, akşam yemeği zamanı. Artık sarayım. Bu şekilde bir şey olmaz. İki kat sardım çünkü yırtılıyor. Bunu da iki kat sarmalıyım. Yırtılıyor çünkü.
I got it in the future here. Don't worry. Be happy. It's a beautiful here.
Evet, çorba hazır. Şöyle göstereyim.
Çorba hazır. Börekler de hazır fırına girmeye. Şimdi bunları fırına verip içeri geçeceğim. Karanlık oldu.
Anne bak, biz Garfield izliyoruz.
Tanay. Aferin oğlum. Tanay, sen daha onunla mı oynuyorsun?
Sekiz.
Ne o? Puzzle mı o Tanay? Coloring mi yapıyorsun? Boya mı yapıyorsun? Ha, güzel oyunlar varmış onda. Tanay, daha ne kadar oynayacaksın onunla? Gene mi bu aç Garfield'ı izliyorsunuz?
Anne. Evet.
Annem. Ne yapıyor Garfield? Bak acıkmış, yemek arıyor, değil mi?
Hı hı.
Bak zor çıktı oraya şişko. <laughs> Zor çıktı. Bak. Evet, börekler de şu şekilde piştiler. Şimdi servis yapıyorum bunu. Şu tam Tanay'a göre boyu bunun. Şunu Tanay'ın tabağına koyayım. Şöyle büyüğünden koyayım. Bir tane daha koyayım çocuklara. Şöyle tabaklarına. Şöyle çorbalarını da doldurdum. Hala dumanı üstünde. Biraz da kendi yapmış olduğum yoğurttan koyacağım. Kalsın burada. Evet, akşam yemeğimiz. Şunu da üstünü örteyim. Akşam yemeğimiz bu şekilde. Şimdi evet, bizi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şafak sandalyeleri koy anneciğim. Sana al sandalye.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If every